Bugün sizlere Ramazan ayında sağlıklı beslenme konusunda bilgiler vereceğiz.
Öncelikle sahura kalkmayı alışkanlık haline getirmek yapılacak en doğru davranıştır. Öğünler, sahur ve iftar olmak üzere iki ana öğün ve iftardan sonra 1,5 saat arayla yapılacak iki ara öğün şeklinde düzenlenmelidir.
Sahurda yemek yerine dengeli kahvaltılar yapmayı tercih etmeliyiz.
Sahurda tam protein kaynağı olan yumurta mutlaka olmalı ve süt grubu olan yoğurt, ayran, cacık, kefir gibi tok tutan hafif besinler tüketilmelidir.
İçecek olarak bir bardak çubuk tarçınlı, limon dilimli su veya siyah çay tercih edilebilir.
Ekmek olarak da tam tahıllı veya çavdarlı ekmekler tercih edilmelidir. Ramazan'da canımız daha fazla tatlı isteyebilir. Bunun için daha çok sütlü veya hafif meyveli tatlılar tercih etmenizi öneriyoruz. Ayrıca tatlı yerine kuru meyve tüketimi daha sağlıklı olacağını belirtmek istiyoruz.
Susama hissi duyulmasa bile iftar ve sahur arasında sık sık su içilmelidir. Günlük su tüketimimiz en az 2 litre yani 10 bardak olmalıdır.
Meyve tüketimini ihmal etmemeliyiz. İftar ve sahur arasında 2 porsiyon olacak şekilde mutlaka meyve tüketmeliyiz.
Aşırı tuzdan uzak durmalıyız. Tuz yerine yemeklerimize kekik ve nane gibi baharatlar ekleyebiliriz. İftar Ramazan ayında en çok beklenen öğündür. Boş mideyi bir anda doldurmak ani tansiyon ve şeker yükselmelerine, mide bağırsak rahatsızlıklarına sebep olabileceği için iyice çiğnemenizi tavsiye ediyorum.
Bunun için orucunuzu önce birkaç hurma ve zeytin ve bir iki bardak suyla açtıktan sonra ılık bir çorba ile devam edebilirsiniz. Beyne tokluk sinyali 15-20 dakika sonra geldiği için bu süreyi bekledikten sonra ana yemek, yoğurt, yeşil salata, tam tahıllı ekmek gibi besinler tüketmeliyiz.
İftarda kan şekerini hızlı yükselten beyaz ekmek, pirinç pilavı, patates gibi glisemik indeksi yüksek besinler yerine bulgur pilavı, tam buğday ekmeği gibi posalı besinleri tercih etmeliyiz.
İftar yemeğinden sonra oturmak yerine dik bir şekilde hareket etmek, 30-40 dakika yürüyüş yapmak sindirime yardımcı olacaktır.
Kabızlığı önlemek adına yemeklerde lif oranı yüksek olan kuru baklagiller, kepekli tahıllar, kefir ve ara öğünlerde de taze ve kuru meyveler, ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişler az miktarlarda tercih edilmelidir.
Sofralarınızın bereketli olduğu, sağlığınızı koruduğunuz bir Ramazan ayı geçirmenizi dileriz.
Hayırlı Ramazanlar.